Herkese merhaba. Bu hafta hepimizin sıklıkla karşılaştığı omuz problemlerinden bir tanesi omuz mobilizasyonu ile ilgili yapılabilecek egzersiz stratejilerini paylaşacağım.
Omuz mobilitesini arttırmak için birinci egzersiz olarak shoulder external rotasyon hareketini yapmanızı tavsiye ediyorum. Shoulder external rotasyon hareketi sırasında mümkün olduğunca hedeflediğiniz taraftaki omuz kuşağında eksternal rotasyonu yapmaya gayret etmelisiniz. İkinci egzersiz shoulder abduksiyon. Yine bu egzersiz sırasında egzersizin sürdürülmesinde mümkün olduğunca akıcı ve bir o kadar da omuz kuşağına dikkat edecek şekilde egzersiz sürdürmelisiniz. Üçüncü egzersizimiz biraz daha kompleks bir egzersiz. Bunu bir foam roller yardımıyla veya bir stability ball yardımıyla da yapabilirsiniz. Hareketin adı Press Forward into Ball Roll Up Down. Bu hareket sırasında özellikle dirseklerinizi yasladığınız foam roller veya stability ball'u yukarıya aşağıya doğru hareket ettiriyorsunuz. Son olarak back internal rotasyon hareketiyle serimizi tamamlamış oluyoruz. Back internal rotasyon hareketiyle de özellikle omuzun internal rotasyonunda yaşanan hareket kayıplarını önleyebilirsiniz. Keyifli egzersizler.